Selam dostlar, ben Taha ve bugün sizlerle beraber Don't Stay Awake oynuyoruz. Yılbaşı olduğu için bugün bir Ocak. Siz daha doğrusu bu videoyu izlediğiniz bir Ocak olacak. Ee, bir Ocak özel olarak yılbaşı temalı korku oyunları oynamaya karar verdim. Kesinlikle e, diğer YouTuber'lardan çalıntı değil. December e, yirmi dört Aralık. Hmm. Hmm. Tamam, şimdi, şimdi olmalı diyor. Kalkmak için ne yapsın? Ben niye? Ben bücür bir çocuk muyum cidden? Bu ne? Bir şey yazıyor, okumuyor. Niye her şey karton gibi duruyor? Saat gece on iki. Teddy bear. Çekmecelerde bir şey var mı? Çekmeceler boş. Hmm. Ee, bir ş- onu çekmek, yakalamak için bir şeyler lazım gibi galiba. Galiba bir- bizim kontrol ettiğimiz karakter Noel Baba'yı yakalamış. Hmm. Anne baba mı uyuyor? Hmm. Ha, şu an saklama zaman değil diyor. Burada da çam ağacı süslemiş. Hmm. Kap falan diyorum. But there... Ha, onlar yukarılar diyor. Tam burası değil, yukarıdan kastettim. Ee, bir saniye önce bir etrafa bakalım. Dışarı çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Tuvalet var. Çok garip. Bir duşa kabin. Neyse. Hmm. Ee, önce süt alalım. Herhalde. Sen ne yapıyorsun? Ha tamam, sandalye alabiliyormuşum. Hı. Aç. Aferin. Daha sonra sütü. Oğlum her şeyi böyle sandalye yerine koymam lazımmış. Oo, açıl. Sütü verir misin artık? Artık sütü alabilir miyim? Hayır, süt alamıyorum. Önce süt diyorsun.
Koy bakayım. Üf, şu kaliteye bak lan. Hı, tamam. Kapan. Dört kurabiye yeter diyor. Bir. Böyle böyle her şeyi kendim yaptığı oyunlardan nefret ediyorum ya. E kurabiyelerin kapağı açık kaldı gerizekalı. Her şeyi yaptığında kurabiyeler mi açık bıraktın cidden? Şimdi saklan. Kapıdan biri geliyor. üç dakika sonra. Bu arada büyük ihtimal benim şu an kameram tam olarak hmm, tuvalete gitmem gerekiyor. Bir saniye, ben şu <laughs> kameranın yerini bir değiştireyim arkadaşlar. Tamamdır. Devam. Ee, eğer Noel Baba'yı bekliyorsak Noel Baba'nın geldiğini gördüm. Bedroom işte kardeşim. Üstüne niye çıktım ki ben klozetin? O el yıkama, sifon basma falan da yok. What was that? Kapıya sıkıştım seni. Hmm. Oğlum, ins- Herhalde geri yat diyor. Ha, bu bir halüsinasyon olmalı diyor. Bir tık, bir tık yorgunum diyor. E yat oğlum. What the? Televizyon niye çık? Ha, okey. Tamam. Şimdi saklan saklanabilirim. Hmm. Kendinden tekrar mı açıldı? Wait. Wait. Bu o saklamam gerekiyor. Ha, var lan saklan.
Hadi sen lan. Harbiden saklanıyor oynuyoruz. Aa, aa. Ka- Kendine bile bilmiyorum. Ya. Tabii gerizekalı beni burada görmüyorsa kendisi kördür. Arkada bir şey var. Bir tane evet cüce varmış bu arada, onu fark ettim. Bir saniye şu. Ah, rahatladım. Bir an öleceğim. Hediye nerede? Oğlum kahvaltı masada derken yoksa bunların hepsi bir rüya mı? Shit. Lanet olsun, bu bir sadece kabus muydu? Ha, altına işemiş gerizekalı. Ee, kalksana. The end, what the What the fuck is this shit man? Çok boktan bir oyun ya. Biz bunu niye oynadık ki? Neyse arkadaşlar, ben hemen ikinci oyunu açıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, babamın Noel attığı ikinci oyuna devam ediyoruz. Tamamdır, devam. Nereye gidiyoruz? Pam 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 pam. Merhaba tatlım.
Hi, honey.
Ee,
Glad you're gonna make it for Christmas. Come as late as you need.
işte
We'll be hanging all night. The entire family is here, and your daddy is very excited.
hmm, işte tüm gece boyunca eş senin için ayarladık ve entire İşte ailen ve baban işte e, fazla heyecanlı.
It's nice to see him happy for a change. It's been a hard year since his accident.
It's a nice to see him.
Well, gotta go. He's calling us all into the garage for some kind of big reveal.
Ha işte bir şeyler için. Oo.
Oh, be careful driving up the mountain. Lots of trees have been falling in the road.
Hiçbir şey anlamadım.
Bye.
Hiçbir şey anlamadım. Açıkça söyleyeyim. Ee, the road is blocked. Eve gidecek yol. Farklı yoldan gitsek olmuyor. Bir de bizim araba niye? Şu araba da iyiymiş ya. Çalmışsınlar lan. Vallahi bak. Flashlight bozuluyor. Slenderman geldi.
Burada bir Selamünaleyküm emmoğlu. Ne çıkaracağım istersen benden. Başarmıyoruz tamam bu sıkıntı. Selamünaleyküm. Kilitli. Hmm. Herkese ha, doğru, bize dışarıda olduklarını söylemişlerdi. Aile, aile evine giriş için farklı bir şey buluyor. Bak bizim kamerada var bir şeyler. Herhalde böyle paranormal olay falan görünürse. Oğlum şimdi oyun ismi Daddy's Parents. Acaba babam evin içinde şey falan mı yapıyor lan? Ayin falan mı? Find your family. Eee, oğlum dışarıdan gözüküyorlar. Öğrenci evinden aile evine gelen genç.
Oh, sarma. Baklava mı o ya? Aa, en sevdiklerimi getirmişsiniz memlekete.
Garaj kapısı kilitli. Bir sen şu sensitivity'yi biraz arttırabilir miyim ben? Hmm. Ondan önce evin diğer odalarını araştırsam daha iyi olacak. Mesela üst kata bakabilirim. Şu camda birim var, bana mı öyle geliyor? Hmm. Basement da kilitli. Oh shit. Büyük ihtimal babamız, babamız eee, bir ayin yaparken tüm ailemizi katletti.
Merry Christmas.
Eee, bu Noeller.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Sana mutlu Noeller babacık. Ya tabii Deniz neredeyse Türkçe çevirisi babacık gibi bir anlam verdiği için.
The plan. Naughty. Bir saniye. Acaba ben yaramaz bir çocuğum ve beni kardan adamla birleştirerek kötü bir kardan adam yapma bir yapmak gibi bir Your mommy. Annem. Annem değil. Kahpe. Ana bacı katma. Mom. Uncle Jerry. Jerry amca seni çok seviyorum. Dinah. Uncle Brother Team. Sister Tristan. Cousin Mike. Shit, bu kimin kolu lan? Şimdi yaramazlar. Oğlum benim babam kendi Noel Baba falan mı sanıyor? Comfort and Daddy Apples. Brother Linda, Sister Julie, Uncle Nick, Cousin Brandon. Bu herhalde isimsiz. Bu ikisi isimsiz herhalde. Brother George. George en sevdiğim seni pislik. Şey kapatalım bari yine. Bana versenize. Elma var. Bu kim lan? Bunun da ismi yokmuş. Hmm. Nereden cam sikir? Oğlum balkonumun camı açılsa, balkonumun kapısı açıldı sandım ben.
You're getting cold.
Hemen gidelim. Okey. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Lanet olsun seni yaşlı bunak, beni asla yakalayamayacaksın. Hayır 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 hayır, yakalayamayacaksın yakalayamayacaksın yakalayamayacaksın. Benim arabam ne ara arka döndü haz.
Christmas time is here, by golly, disapproval would be folly. Deck the halls with hunks of holly, fill the cup and don't say when.
Wow, mutlu son.